Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. İnsanın hayatta bilmesi, öğrenmesi gereken en önemli şey şunlardır. Birincisi, hayat nedir? Bundan bir önceki videomuzda bunun üzerinde biraz durmuştuk. İkincisi, dünya nedir? Niçin yaratılmıştır? Üçüncüsü, insan nedir? Niçin yaratılmıştır? Dördüncüsü, herkesin başına gelebilecek olan ölüm nedir? Ve ölümden sonra hayat var mıdır? Dördüncüsü de ahiret nedir? Yani öldükten sonraki hayat nasıl bir hayattır? Bu her insanın hem merak ettiği hem de bilmesi gereken en önemli meselelerdir. Bunlar bilinmedikten sonra diğer meselelerin hiçbir önemi yoktur. Çünkü insan dünyada ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar kazanırsa kazansın, ne kadar yüksek makamlara çıkarsa çıksın, sonuçta ölecektir. Öldüğü zaman da bütün kazanımları yok olacaktır. E o zaman neden varız? Öyleyse insanı yaratan insandan önemli şeyler istemektedir. İnsanların kabiliyetleri var, duyguları var, arzuları var, hedefleri var. Ve insan öldüğü zaman belki dünyada ebedi yaşayacak gibi hedefleri, amaçları olan bir varlık. Şimdi böyle bir insanın bu amaçlarını gerçekleştirmemesi, bu hedeflerine ulaşmaması gerçekten çok büyük bir haksızlık. Öyleyse Cenab-ı Hak bu haksızlığa asla müsaade etmez çünkü adili mutlaktır. Öyleyse ölümden sonra insanın arzularını, isteklerini gerçekleştirebileceği, dünyada yaptıklarından hesap vereceği ve ona göre ceza ve mükafat göreceği bir alem, sonsuz ebedi bir hayat olması lazım. Çünkü Cenab-ı Allah vermek istemeseydi istemek duygusunu vermezdi. Nitekim hayvanlara böyle bir duygu vermemiş. Ama insanlara vermiş. Öyleyse insanlara verecektir. Evet, şimdi dünyanın ne olduğunu yine Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin veciz ifadelerinden öğreneceğiz, bakacağız. Bakın ne diyor? Şu dünya muvakkat bir ticaretgah ve her gün dolar boşalır bir misafirhane. Ve gelen geçenlerin alışverişi için yol üstünde kurulmuş bir pazar. Ve nakkaş-ı ezeliğinin teceddüd eden, yenilenen, hikmetle yazar bozar bir defteri. Ve her bahar bir yaldızı mektubu ve her bir yaz bir manzum kasidesi ve o saniye Zülcelal'in cilve-i esmasını tazelendiren, gösteren ayineleri ve ahiretin fidanlık bahçesi ve rahmet-i ilahiyenin çiçekdanlığı ve alem bekada gösterilecek olan levhaları yetiştirmeye mahsus muvakkat bir tezgahı hüküm mahiyetindedir.
Demek ki dünyanın mahiyeti bu. Arkadaş, bildiğimiz gördüğümüz dünya bir iken insanlar adedince dünyaları havidir. Çünkü her insanın tam manasıyla hayali bir dünyası vardır. Fakat öldüğü zaman dünyası yıkılır, kıyameti kopar. İşte onun için şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneyi askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin ve o telakki ile mertebeyi, rızayı çabuk elde edebilir. Evet, burada Bediüzzaman ne diyor? Şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneyi askeri telakki etsin. E malum insan askere gittiği zaman belli bir görevleri yaptıktan sonra ne yapıyor? Terhis oluyor. Terhis olduğu zaman seviniyor. Niye? Asli memleketine gidiyor. Onun için insan da dünyada Cenab-ı Hakk'ın bir askeri olarak nasıl askerde askerlik kanununa uyuyorsa dünyada da Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu hem tabiat kanunlarına uyarak hem de Cenab-ı Hakk'ın iradesinden, kelamından kaynaklanan ve insan iradesinin e, sınırlayan ve ona yol gösteren kurallarında uyarak güzel bir şekilde vazifesini yapıp terhis olmayı bekleyecektir. Terhis olduktan sonra o askerlik zamanı içerisinde gösterdiği başarıya göre de mükafatını görecektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.